Gidiyoruz. Hep söylüyorum, bütün insanlar, hatta bütün varlık yolcudur. Hepsi Rabbine gidiyor. Her şeyin bir zahiri tarafı vardır, bir de manevi tarafı vardır. Bütün varlığın bir de manevi tarafı vardır. O, baki olan Allah'tandır. Onun için hepimiz Rabbimize gidiyoruz. Hepiniz ondan geldiniz, dönüşünüz O'nadır buyurdu. <clears throat> Bu mecburi dönüştür. Kıyamet kopunca mecburi dönüş, dönüşümüzü yapmış oluruz. Bununla beraber bir de insanın özel kıyameti vardır. Kıyameti koptuğunda, yani vefat ettiğinde o da ne olur? Rabbine dönmüş olur. Bunlar mecburi dönüşlerdir. Bir de kendi iradesiyle Rabbinin davetine icabet ederek Rabbine dönmektir. Rabbine yürümektir, koşmaktır. Rabbine varmaktır, vasıl olmaktır. Elbette ki bunun için yolu nasıl yürüyeceğimizi kim öğretiyor? Allah öğretiyor. Peygamber gönderiyor, kitap gönderiyor. Hadi kulum gel. Rabbini tanı, kendini tanı, varlığı tanı, hayatı tanı, anla. Ne yapman gerekir, nasıl yapman gerekirse, gerekiyorsa her birini tek tek, inceden inceye, bütün ayrıntılarıyla ne yapıyor? Hepsini vahyedip bildiriyor. Onu zaten onun fıtratına yazmış, o zaten fıtrat itibariyle, ruh itibariyle onu biliyor. Allah ayet-i kerimede öyle buyurdu. Fıtretallah, Allah'ın fıtratı. Allah'ın fıtratı odur ki, insanları o fıtrat üzere yaratmıştır. Yani kendine bak, beni tanırsın, beni anlarsın. Ruhundan nefetmiş, isimlerini vermiş. Kendine bak, beni tanırsın, beni anlarsın. Onun için bizim Allah'ın fıtratında olmamız gerekir. Onun yani vehmi, hayali olan fıtratımızı kirletmişiz. Onu temizleyip, nefsimizi, varlığımızı, hakikatimizi temizleyip o fıtrata ermemiz lazım. O fıtrata erince, varınca ne olur?
Onunla Rabbimize vasıl olmuş olur, hakikatimize ermiş olur. Evet, bundan dolayı onunla da Rabbimize varmış oluruz. Yolculuğu kendimizden kendimize yapıyoruz. Herkesin yolculuğu kendi gönlündedir. Gönül yolculuğunu kendinde yapıyor. Yani hakikatine yolculuk yapıyor. Bunun için de Allah yolu nasıl göstermişse, nasıl anla demişse öyle anlamak gerekir. Her bir kula düşen kendine bakmaktır, Rabbine bakmaktır. Kendine bakınca, Rabbine bakınca kendini anlar, Rabbini tanır, kendini tanır. Ne yapması gerektiğini anlamış olur. Bakarken tevhid ile bakmak gerekir, aşk ile bakmak gerekir ki tevhide erebilsin, onun aşıklığı ortaya çıkmış olsun, üzerinde tecelli etmiş olsun. Allah'ın nefettiği ruh aşktan bir varlıktır. Rabbine aşık, sahibine aşıktır. Ayrıldığı, perdelendiği Rabbine aşıktır. Onun için Allah iman ederken aklın tasdiki değil, gönlün tasdiki gerekiyor. Allah öyle buyurdu, Allah gönüle, kalbe vahyeder. Kişi ile kalbi arasına tecelli eder. O size şah damarınızdan daha yakındır. <clears throat> Ne yana dönersen dön, Rabbinin veçhi oradadır. Nerede olursan ol, o seninle beraberdir, sizinle beraberdir. Mesele bu yakınlığı bilmektir. Bunu anlamaktır, bunu tatmaktır. Rabbine olan yakınlığını anlayıp tatmaktır. Bunun için de nefsin temizlenmesi gerekir. Kalbin selamet bulması gerekir. Selim bir kalp ile gelenler kurtuluşa, saadete erer. Nefsini tezkiye etmiş olarak gelenler kurtuluşa, saadete erer. <clears throat> Onun için nefsin tertemiz olması gerekir. Kalbin de selamda, selamette olması gerekir ki saadet olsun, kurtuluş olsun. Neden kurtuluyor? Şeytandan kurtuluyor, nefsinin şerrinden kurtuluyor, cehaletten kurtuluyor. Nasıl selamette oluyor? Allah'ın selamında oluyor.
Allah'ın selamını alınca, Allah kuluna selam deyince, bunun içinde selamette Allah'ın selam dediği kullarıyla beraber olunca bu mümkün olur. Onlar gibi yapmaya çalışınca ne buyuruyordu? Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ayet-i kerimede bütün Resullerimize selam olsun. Hamd, övme ve övülme alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ona aittir. O övülür, o över. Övgü ona aittir. Övgü ona ait olmadıkça selamete ermiş olmayız. Resulüyle, Resulleriyle beraber olmuş olmayız. Onların içinde bulunduğu o selamette olmayız. Allah'ın selamını almış olmayız. Alamayız.